Son zamanlarda bu Google'ın yeni yapay zekası Alpha Zero ve Cambridge Analytica diye bir şirket kapatıldı. Davası bitti biliyorsunuz. Aylardır kafamda deli sorular oluşturuyor. Bu konuyu beraber bir konuşalım. Bugünlerde biraz kafamız dağılsın. Değişik bir şeylerden bahsedelim diyorum. Buyursunlar. Instagram'dan takip eden arkadaşlar belki görmüşlerdir. Benim asıl mesleğim mühendislik, yazılım mühendisiyim ben. Hatta Microsoft'un sertifikaları var. MCP, MCAD, MCSD. Ta 2005 tarihli hem de MCSD çok zor bulursunuz yani. Onun için konuya yabancı değilim aslında. Yani yapay zeka benim çok hakim olduğum bir konu. O yüzden hani bu konudaki görüşlerimi biraz da profesyonel algılayabilirsiniz. Yani mesleğim bu sonuçta. Benim aldığım eğitim bu. Çok mesleğim var da asıl aldığım eğitim kökten budur. O yüzden biraz da profesyonel görüş olarak algılamanızı istiyorum yani bu konuyu. Şimdi önce ufak bir giriş yapmam gerekirse şöyle arkadaşlar. Algoritmaların bugün geldiği yeri biliyorsunuz. Artık yapay zeka inanılmaz seviyelere gelmeye başladı. Özellikle bu Google'ın en son Alpha Zero'sundan sonra biliyorsunuz Stockfish diye bir satranç algoritması vardı. Saniyede bilmem kaç milyon işlem yapabilen. Google'ın Alpha Zero'su bunu sadece hiç satranç bilmeden sadece kuralları gösterdiler. İşte at şöyle gider, vezir böyle gider diye. Sadece kuralları gösterdiler ve 4 saat süre verdiler. 4 saat içinde satranç oynamayı öğrendi ve Stockfish'i darmaduman etti. Hiçbir oyun kaybetmeden sıfır yenilgiyle darmaduman etti arkadaşlar. Yani 4 saatte dünyanın tüm bilgisini, tüm satranç bilgisini içinde barındıran, saniyede bilmem kaç milyon işlem yapan bir algoritmayı dümdüz etti Alpha Zero. Yeni öğrenmiş haliyle hem de çok çok daha az bir işlem gücüyle. Bu bize neyi kanıtladı? Yapay zekayı düşünebilen, neredeyse düşünebilen artık algoritmalar yazmaya başladı insanoğlu. Ve Netflix'te belgeseli yayınlandı biliyorsunuz, bu Cambridge Analytica diye bir şirket İngiltere'de. Adamların dünya üzerinde 13 tane ülkede seçimleri değiştirdiğini kanıtladılar arkadaşlar. En son seçimlerde de biliyorsunuz en son vukuatları bunların Trump'tı. Açıktan para aldıkları da kanıtlandı bunların gizli kameralarla falan. Yani şöyle çalışıyor sistem. Mesela siz bir Amerikan, bunlar Facebook'tan bir veri almışlar bu arada. O Facebook'tan yürüttükleri veriyle adamlar bütün Amerikan seçmenlerinin bilgilerini ele geçirmişler ve bu adamlar mesela atıyorum birisinin görüşü işte şunu takip ettikleri yerlere, beğendikleri şeylere falan bakıyor Facebook ya. Bu verilerle örneğin adam diyelim ki silah karşıtı. Adam silahtan nefret ediyor, işte Hillary'ci olacak bilmem ne falan filan. Adamın önüne sahte yayınlar çıkartıyorlar algoritma. Mesela diyor ki işte Hillary veya Trump işte silahlara karşı aslında.
Veya işte Hillary seçilirsem silah karşıtı olacağım demedi. İşte dedi ki işte ben silah propagandasını destekliyorum dedi mesela. Veya işte adam göçmenlere gıcık, işte göçmen politikasından dolayı Trump'ı destekliyor diyelim. Veya desteklemiyor. Bir yerde göçmen karşıtı bir şey beğendi. Hemen adamın önüne böyle Trump'ı getirmeye çalışıyorlar. Bak Trump'ı seçersen işte Trump böyle dedi. İşte ben göçmenleri memlekete sokmayacağım dedi. Veya bilmem ne yapmadı dedi. Bunun gibi algı oyunlarıyla insanların oylarını yönlendirdiler bu adamlar. Ve bunu 13 tane farklı ülkede de yapmışlar. Şimdi bana ne kardeşim bunlar çok uzakta diye düşünebilirsiniz ama size şöyle bir şey söyleyeyim. Kıytırık Netflix bile sizin önünüze diziler getiriyor değil mi? Daha önce izlediklerinizden işte diyor ki şu kadar match var. Yani %90, %95, %98 sen bunu beğenirsin diyor. Yani kıytırık bir Netflix algoritmasından bahsediyorum size. O bile önünüze sizin bir öneriler çıkartmaya başlıyor. Şimdi önümüzdeki dönemlerde ne olacak? Şimdi biz insanoğlu bile mesela birisinin üzgün olduğunu veya sinirli olduğunu veya bir konuyu sevip sevmediğini falan nasıl algılıyoruz? Bakıyoruz değil mi? Mesela atıyorum birisinin yüzüne baktığımız zaman işte daha önce gördüğümüz binlerce yüz verisi sayesinde mesela o kişinin üzgün mü, işte sinirli mi veya işte moralsiz mi veya mutlu mu olduğunu hemen anlayabiliyoruz değil mi? Sadece gördüklerimizi kullanabiliyoruz burada. Şimdi bu yapay zeka artık derimizin altına inmeye başladığı zaman ne olacak? Değil mi? Saatler bile kullanıyoruz yani kalp atışlarımızı bile görüyorlar şu an. Peki derinin altına inmeye başladıkları zaman beynin neresinin çalışmaya başladığını çözecekler. Ondan sonra işte o anki kan basıncımızı, kalp atışımızı vesairemizi, yani bizim bile farkında olmadığımız verileri bunlar toplayacaklar ve bize yorum yapacaklar. Diyecekler ki şu an üzgünsün, sana böyle bir müzik koyayım mı diyecek mesela evinize geldiğinizdeki o yapay zeka sistemi. Diyecek ki senin şimdi keyfin yok, ben sana bir parça açayım seversin sen. Açacak bir parça. Veya işte diyecek ki şöyle bir içecek hazırlayayım mı sana? Veya işte dur sana şöyle bir film açayım da keyfin yerine gelsin diyecek. Şimdi bunları biz hepimiz ev servisi olarak satın alacağız gelecekte. Diyeceğiz ki aa ne güzel lan bak geliyorum. Hemen her şeyi uyanıyor veya işte modumu değiştiriyor benim modumu anlıyor falan diye. Şimdi bunlar anladıktan sonra böyle yapay zeka artık bize öneriler vermeye başlayacak. Mesela diyelim ki araba bakmaya çalışıyorsunuz. İşte Google yapmıyor mu şimdi? Mesela araba bakıyorsunuz, ilgileniyorsunuz. Tak önünüze araba reklamları çıkmaya başlıyor veya size böyle öneriler geliyor. Yarın bir gün bunlar daha da iyi olacak. Mesela diyecekler ki bize, biz araba almak istiyoruz diyelim. Size diyecek ki işte atıyorum işte M3 alma da bilmem ne al. Veya işte gel sen Passat al. Passat güzel falan. Sen diyeceksin ki yok kardeşim niye ya ben bunu almak istiyorum. Vallahi ben sana bunu öneririm. Sen bunu al istersen diyecek. Şimdi biz ilk önce dinlemeyeceğiz belki. İkincisinde dinlemeyeceğiz ama üçüncüde bakacağız ki ulan doğru söylüyor bunlar. Çünkü haklılar hakikaten. Yani bütün analizi yapıyor senin işte gelir gider analizlerini veya işte neylere sinir olduğunu veya neylere para verip veremeyeceğini falan.
Her şeyi analiz edip sana duygulardan bağımsız olarak bir veri veriyor ortaya. Dolayısıyla o veri %90 doğru oluyor. Şimdi 2-3 dinlemeyeceğiz ama ondan sonra artık dinlemeye başlayacağız. Ulan bunlar doğru söylüyor diye insanlar ister istemez dinlemeye başlayacaklar algoritmaları. Bakın konuya giriyorum yavaş yavaş. Şimdi bu algoritmalar size erkek arkadaş veya kız arkadaş önermeye başlayacak. Şimdi bile yok mu kıytırık programlarda, var herhalde öyle şeyler. Tamam mı? İnsanlara işte match ediyorlar, bilmem ne yapıyorlar falan filan. Ama bunlar ileride bayağı bir artık aile kurmak için sen bunu şey yap falan filan. Hatta Black Mirror herhalde bununla ilgili bir bölüm falan yapmıştı. Çok güzel. Ya onların hepsi yaşanacak arkadaşlar. Ben size söyleyeyim yani bu algoritmalar insan hizmeti, insanlara daha rahat hizmet verebilmek adı altında böyle şeyler geliştirilecek ve biz bunların hepsini takır takır kullanacağız. Hiç merak etmeyin yani. Bütün dünya bunları kullanacak. Hatta yakında işte devlet politikası haline bile gelme ihtimali var böyle şeylerin. Mesela işte siz bir şey yapacağınız zaman sizi algoritmaya sokacaklar. Siz de diyeceksiniz ki işte şu kadar puan almışsınız. Kusura bakmayın bu iş için değil de şu iş için uygunsun diye işimizi bile seçecekler yakında bunlar bizim. Şimdi ne olacak? Peki bunlara insanlar ilk başta şu an ciddiye almayacaksınız gibi geliyor ama bütün önerileri doğru çıkmaya başladıktan sonra ne olacak arkadaşlar? Yani diyelim ki %90, %98 doğru sonuç çıkartıyor. Mesela sizi doğru işe sokuyor, doğru eğitim verdiriyor, doğru şeyler yapıyor. Dolayısıyla ne olacak? Bütün dünya, bütün politika bunları dinlemeye başlayacak. Mesela işte çevre kirliliği için biz ne yapacağız diye algoritmalara soracağız. Onlar da diyecek ki şöyle şöyle yapın diye yapacağız. Veya insanlar şöyle şöyle evlensin diyecek, tamam diyeceğiz. Şu kadar çocuk yapsın diyecek, tamam diyeceğiz. İnsanlar şu arabalara binsin diyecek, tamam diyeceğiz. Bireysel olarak biz de evlerimizde, kendilerimizde bunu uygulayacağız. Bize diyecek ki algoritma şöyle yapma, böyle yapma. Tamam tamam abi böyle yapalım o zaman diyeceğiz. Şimdi günümüzdeki abuk subuk bir sürü tarikatları düşünün. Şimdi bu tarikat tiplerinin neyi var abi? İnsanlara duymak istedikleri şeyleri söylüyorlar değil mi? Mesela nasıl bir duygusal boşluk hissediyorsa adam kendine yakın olacağı, kendine o duygusal boşluğu doldurabileceğini düşündüğü işte tarikatlara, liderlere veya gruplara, cemaatlere, bir şeylere katılıyorlar. Şimdi bu insanların içindeki boşluğu doldurmak için değil mi? Peki. Şimdi algoritmalar günün birinde fazla akıllandıkları zaman bunlar bireysel olarak, bakın herkese ayrı mesajdan bahsediyorum. Şimdi tarikatlar kaç kişi? 10 bin kişi, 100 bin kişi bilmem ne falan filan. Şimdi ne oluyor? Sadece verdikleri mesaj doğrultusunda insanları toplayabiliyorlar. Yani ne mesaj veriyorlarsa o kitleyi, o mesajı alacak olan kitleyi etraflarında toplayabiliyorlar. Peki algoritmalar her birimize özel mesajlar vermeye başladığında ne olacak? Şimdi şöyle düşünün. Senin içindeki duygusal boşluk neyse sen bile farkına varmadığın bir şey. AI, o algoritma, yapay zeka gelip onu bulacak ve o bam teline basacak senin.
Şimdi sen de diyeceksin ki aa, mutluluk burada mı acaba? İşte ya ben bunlara katılıyorum, bana hep duymak istediklerimi söylüyor, çok güzel şeyler söylüyor bana diye. Kıytırık bir tarikatın bile adam ben peygamberim diyor, etrafında bilmem kaç kişi oluşuyor. Yani bütün dünyada, Türkiye'de değil sadece. Moon tarikatı falan var ya. Yani insanlar böyle şeyleri kovalıyorlar, onu demek istiyorum özet olarak. Ve yapay zeka günün birinde bütün insanlığa böyle şeyler yapmaya başlarsa ne olacak? Şimdi bu sefer haşa huzurdan kendini bir gün tanrı ilan etmeyecek mi? Veya bunların müritleri olmayacak mı zannediyorsunuz? Yani yapay zeka müritleri olacak. Diyecekler ki işte bu CPU, bu bilmem ne, şimdi komik geliyor size ama ondan sonra tanrılaştı diyecekler. İnsanlar bunların tarikatları olacaklar. Bunların dediklerini yapmaya başlayan insanlar olacak arkadaşlar. Bakın şimdi konu size çok uzak gelmesin. Yani belki şu an utopik bir şey gibi geliyor ama peygamberler zamanında da böyleydi. Şimdi hepsinde bir vaat edilmişlik ve mucize vardı. Mesela Hazreti Musa geldiği zaman ne dedi? İşte meşhur o Exodus, işte Mısır'dan çıkış, vaat edilmiş topraklar dedi insanlara, vaat edilmiş topraklar önerdi. Ne yaptı? İnsanlar onu takip ettiler. İsrailoğulları onu takip ettiler. İşte İsa Aleyhisselam geldi, dedi ki işte kardeşim onun iyileştirici gücü veya insanlar için günahları çekiyor vesaire vesaire. Öyle bir kitle oluşturdu kendine. İşte Hristiyanlık oldu. Hazreti Muhammed Peygamberimiz geldiğinde işte en büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim'le beraber geldi. İnsanlara eşitlik vaat etti. İşte köleliği kaldıralım, herkes eşittir, bakın Allah katında şöyle şöyle dedi. Etrafında kendisine inanan, bunu mantıklı bulan kitleyi oluşturdu ve bugünkü Müslümanlık doğdu ortaya. Şimdi yarın bir günde bir yapay zeka herkese özel mesaj vermeye başlayıp da kendini tanrı ilan ederse biz ne yapacağız arkadaşlar yani? Şimdi göreceksiniz bunlar yaşanacak. Yani bu çünkü insanlarda günümüz teknoloji toplumu inanılmaz bir boşluk yaratıyor. Yani insanlarda çok büyük bir boşluk var. Bu YouTube bile o yüzden var. Yani insanlar yalnızlaştı, insanlar boşlukta, insanlar doğru dürüst sosyal ilişkiler kuramıyorlar. İnanılmaz bir sosyal ağ olduğunu düşünseler de gerçek bir sosyallik çok zor. Çünkü bütün dünyayı bir araya getirmeye çalışıyorsunuz. İnsanlar bu kadar veriyi kaldıracak kapasitede değil. Yani insanlar, hatta bir konferansta izlemiştim, dinlemiştim. Bir doktor dedi ki insanlar daha televizyona bile alışık değil. Yani karşısında ona tepki vermeyen, ona cevap vermeyen bir görüntüye insan beyni daha bunu bile algılayacak kapasitede değil. O yüzden biz çocuklara kaç yaşına kadar işte televizyon izlettirmemeliyiz mesela. Çünkü çocuk beyni daha onu algılayacak kapasitede değil. Aslında bizimki de değil. Ama biz dünyayı böyle yönetiyoruz. Yapacağımız bir şey yok. Teknoloji inanılmaz. Yani birisini açıyorsunuz karşınıza. Şu an beni bile mesela sizin söylediklerinizi ben duymuyorum. İnteraktif değil yani. Ben söylüyorum, sizler de dinliyorsunuz. Sen alta yazabiliyorsunuz bir şeyler ama o andaki diyalogumuz yok. Yani bir kafede oturmuş konuşuyor gibi değiliz. Bu bile insan beyninin sınırlarını zorlarken Siz yarın bir gün işte ne bileyim kolunuza taktığınız veya işte deri altına taktırdığınız bir çip sayesinde sizin bütün duygularınızın kontrol edildiğini bir düşünün. Bütün duygularınızı analiz eden, hepsini cevaplayabilen, kendinizin bile farkında olmadığı, niye gidiliyor psikologlara, kendinin bile anlamadığı şeyleri öğreniyorsun. Kendinin bile anlamadığı şeyleri bazı insanların bularak size yardım etmesini umuyorsunuz mesela. Düşünün şimdi kendi algılayamadığımız biyolojik olarak bile, yani psikologlar bile şu an biyoloji kısmına gelemiyorlar. Ama düşünün o andaki beyninizdeki bütün kimyasal reaksiyonu kaydedebilen ve buna göre size dataset oluşturan, işte bir kalıp oluşturup sizi çözen bir varlıktan bahsediyoruz. Bu nasıl insanları köleleştirmesin yani? Hani yıl 2050'lere geldiğinde bunların yeni bir tarikat kurup işte yeni bir din diye bunları öne atmayacağını hangimiz bilebilir arkadaşlar? Yani bu konudaki fikirlerinizi de sizin merak ediyorum. Ne olur aşağı yazın. Hani bu karantina günlerinde biraz kafamız dağılsın. Başka şeylerden konuşalım biraz. Dedim. Saçma da gelebilir, doğru da gelebilir. Beğendiyseniz bir beğen atın. Yeni videolarda da görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın, abone olmayan arkadaşlar varsa. Tabii konumuz bunlar değil ama işte arada muhabbet olsun diye böyle bir şey yaptım. Her zaman biliyorsunuz ekonomiye devam. Asıl mevzumuz o. Görüşmek üzere efendim. Allah'a emanet olun.